Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ateş. Normalde şuradaki level üç plantlarımı çok daha önceden şey yapacaktım, verecektim. Aa, çok fazla alan kaplamaya başladı. Ben de böyle yapacağım. Ee, o zaman toplam öncesi on iki Grandmaster, elli bir Gardener, dokuz Exotic Gardener, yirmi yedi Bug. Neyse, ben videodan bakarsınız. Hepsini topluyorum şu an. Bak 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 bak. Oh oh, nasıl artıyor level'larım. Bak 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 bak. Çok iyiymiş toplamak. Aa, end kullandım, dur. İki saniye daha bekleyek. dört mü? Bu niye her baktığımda azalıyor? Ee, on bir tane topladım. Ee, yanlış toplamışız. Yani yanlış sınıflandırmışız. Biraz. O yüzden pro. Şimdi almay diyorum. Of. Her şey neredeyse iki katına çıktı şaka maka. Ee, on beşti galiba. yirmi beş Grandmaster Sprinkle. yüz sekiz Gardener Seed Pack. yirmi beş Exotic Gardener Seed Pack. kırk üç adet. Bug Egg. seksen sekiz Mythical Egg. yüz otuz dokuz da ve ona bir de Jungle'a bakak. Jungle'dan birden on ikiye kadar bir artış olmuş. Ee, o zaman hadi bir tane de egzotik açalım. Bir tane de normal. Haydi ya bismillah. Hiçbir şey gelmedi. Ee, bu kadar olmasını ben de beklemiyordum. Ee, doldurak yeniden. Nasıl dolduracağım ben de bilmiyorum. Burada da jungle egg'lerimiz var, var bol bol. Ee, ya. Bir tanesine Winstruck gelsin. Bu Winstruck mı? I have Insta, Insta. I have Insta rock rock. Bir çekirdek çitleyelim. Oldu.
Öyle yapınca nasılsa geçebiliyoruz. Um, random random açıyorum da yani. seksen sekiz Mythical Egg. Yani Red Fox için açacağım. Bol bol Gardener, Seed Pack, Grandmaster, Sprinkle, Bug Egg, Level Up, Jungle. Oğlum Jungle Egg'im yok lan benim neredeyse. on iki tanecik var. Bir de bunlara bakın. Abi de şunları yapak, seed olsun bize. Birazcık daha. Yani. Ee, Evo yazıyoruz. Buraya hmm, yüz seksen beş tane level dört var. Artık nasıl değerlendiririm, ben nasıl bir şekilde değerlendirebileceğim? Ben de merak ediyorum. Neyse, bu video acayip bir loot topladık. Bunu normalde cumartesi yap cuma yapacaktım. Sonra bu mantık gelince kısacık sürer diye iki videoyu bir anda yapayım dedim. Ama yani birazcık iki üç tane daha sonra buraya geçeceğim. Artık bunu buraya taşıyacağım. Ekleri buraya dizmek zorunda kalacaktım. Um, şu iki üç tane kaldı sadece. Bunlar da büyüsün, onları da yaparız. Abi de şu pesten bir güzel bir şey gelmiyor. Store'da da dahil olmak üzere. Ya ne yapayım ben Prime Seed Pack ya. Gelmemiş. Aa, evet oldu. Neyse, güzel güzel, çok güzel. Ha, bir tane daha seed alak. Oyun eğer bunun ikinci şeyinde e, level dört, beş, altıyı ya da dörtleri de getirmezse, mesela ne bileyim on tane Gardener Seed Pack, iki tane şey, elli tane Master Sprinkle falan. Bir de onları alma falan. Çok O P bu güncelleme. Normalde dokuz on tane Guard Mas Neydi lan? Grandmaster Sprinkle'ım vardı. Şimdi Grandmaster Sprinkler. Grape'ım da var, Rape'ım da var. Oyundaki neredeyse her şey bende var, bende var. <laughs> Videonun sonuna geldik de. Esneme yapıyorum. Kapanış esnemesi. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Herkese mutlu seyirler diliyorum. Ee, yine bir uyarı daha yapıyorum. Bu eventi kas, kasın kastırın. Çünkü bir sonraki hafta yarıda böldüm kendime. Bundan bu hafta bundan sonraki hafta değil de ondan sonraki hafta gidecek ve tüh be ben kasılamadım. Bir tane bile Grandmaster Sprinkle gelmedi. Jungle Egg gelmedi. Hiç kasamadım diyecekler. Ee, neredeyse yüz küsür topladık. yüz tane falan. yüz tanesinden on iki jungle, otuz küsür bug yok. yirmi küsür bug, on küsür level up ve elli belki yüz, e, elli e, Gardener Seed Pack neredeyse en kötü. Hatta yetmiş Gardener Seed Pack ve kaç, on bir tane de Exotic Gardener Seed Pack geldi. Yani şöyle söyleyeyim Gardener Seed Pack'lerin önemini. Şunlardan bir tane çıkarsanız karşılaştırma yapacağım. Evet, siz yok mu? Hepsi Winstruck'lı. Bunlardan da Winstruck bulacağız. Oha! Evet, loot yapmış.
Ya benim niye mutasyonsuz şeyim yok? Eşyam yok. Neyse bunlarla karşılaştıracağım. Eskiden yüz elli K üstü çok prolar kullanıyordu. Şimdi bir tane Crimson Thorn en iyisi bu arada yüz seksen dokuz bin ben, bendeki. Bir de şuna bakın. Bir tane mutasyonlu sadece. iki yüz K. Bir mutasyon ya. Sadece bir aga bir. Yani bunlardan üç dört tane öyle bütün sırayı dizmek istemiyorsanız şu kadarlık yüz Robux verip yaptıysanız şu kadarlık. Yani yüz tane seed pack'ten bir tane bile gelmez ama on tane egzotikten rainbow bile gelir. Sol haklıysak. Bana iki tane geldi. iki tane. beş altı tane açmıştım. O zaman bu videonun sonunda Crimson Thorn'umun üstünde yapalım. Hava atmıyorum he. Öylesine. Çıkamayacağım ama. Şurada duracağım. Arkadaşlar bu video çok O P oldu. Görüşürüz. İyi günler, iyi seyirler dilerim.